Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz dostlarım, inşallah bugünkü dersimiz yine Nisa suresinin kırk beşinci ayetiyle devam edecektir. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Vallahu a'lemu bi a'daikum. Allahu Teala sizin düşmanlarınızı daha iyi bilendir. Minkum, sizden daha iyi bilendir. Dolayısıyla feyuhbirukum bihim. Size düşmanlarınızı haber veriyor. Düşmanlarınızın kim olduğunu söylüyor ki liteştenibuhum, ki onlardan sakınasınız. Ve kefa billahi vekila. Yani ve kefa billahi, Allah yeterlidir. Veliyen e, hafizan lekum, yani sizi muhafaza edici olarak Allah yeterlidir. Minhum, onlardan sizi muhafaza edici olarak, yani muhafaza etmek için Allahu Teala yeterlidir. Ve kefa billahi, yine Allah yeterlidir. Nasiran, yani mani'an lekum min keydihim, onların kötülüklerinden sizi koruyucu olarak Allah yeterlidir. Minellezine hadu, o Yahudi olanlardan vardır, kavmun bir kavim vardır ki yuharrifune yugayyirune, değiştirenler vardır. Neyi değiştirenler? El kelime, kelimeleri, yani eylezi enzelallahu fit tevrati. Tevrat'ta Allahu Teala'nın indirdiği kelimeleri değiştiren bir grup vardır. Ne o kelimeler ki minnati Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimizin özelliklerinden olan bazı kelimeleri değiştiren kabileler, gruplar vardır. Amma vadi'ihi, yani olması gereken yerden değiştirenler vardır. Elleti, o yerler ki vudi'a aleyha, üzerine kurulduğu, yani asıp geldiği yerlerinden değiştirenler vardır. Ve yekulune, ve diyenler vardır. O grup diyor linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam'a diyen, İzâ emerahum bir şeyin, onlara bir şey emrettiği zaman şunu diyenler vardır. Semi'na kavleke, bizler senin sözünü işittik. Ve asayna emreke, ama emrine itaatsizlik ettik. Emrine itaat etmiyoruz. Vesma' gayre musma'in, işitilmeyeni işit, yani işitmez ol manasında. Halun durum ekidir, bir mana dua, yani beddua manasındadır. Ey la semi'te, yani işitme. İşitilmeyeni işit demek, yani işitme. Sağır olasın manasında haşa. Ve yekulune, ve diyenler vardır. Lehu, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ra'ina, normal kelime anlamı bizi gözet manasındadır. Ama vakat nuhiye, Yahudiler nehy, yani nehy edilmişlerdir an hitabihi biha. Yani Peygamberimizin bu kelimeyle hitap edilmesini, ondan tarafından hitap edilmesinden e, men edilmişlerdir. Ve ye kelimetu sebbin bi lugatim, onların lügatlarında yani yerme kelimesidir, yani sövme kelimesidir. Dolayısıyla bu kelimeyi kullanmaları yasaklanmıştır.
Leyyen tahrifen bi elsinetihim, dilleriyle ne yaparak böyle tahrif ederek, bozarak bunları söylüyorlar. Bir de vata'anen, yani düşmanlık ederek, kadhan bir yani düşmanlık ederek, söverek fiddini yani İslamiyet'i söverek ne yapıyorlar? Bunları söylüyorlar. Fil İslami, İslamiyet'i söverek ne yapıyorlar? Bunları söyleyen kavimler vardır. Velev ennehum, Allah-u Teala buyuruyor ki şayet onlar kalu deselerdi bu kullandıkları kelimelerin yerine şunu deselerdi: Semi'na, seni işittik, ve ata'na, ve itaat ettik, bedele ve asayna, yukarıdaki ve asayna'nın yerine itaat ettik deselerdi. Ve esmi' fakat, sadece işit deselerdi. Yani ve esmi' gayri musma'in değil de işit deselerdi. Bir de venzurna, yani unzur ileyna, bize bak deselerdi, bizi gözet deselerdi. Bedele ra'ina, ra'ina kelimesinin yerine unzurna deselerdi. Lekâne hayran lehum, onlar için daha hayırlı olurdu. Mimmâ kâlûhu, o daha önce söyledikleri kelamdan bu söyleyecekleri kelam daha hayırlı olurdu. Ve akveme, ve daha adaletli ve akveme, ve daha adaletli olurdu. E'adele minhu, o söylediklerinden şimdiki söyleyecekleri daha adaletli olurdu. Velakin yalnız la'anehumullahu, Allahu Teala onları uzaklaştırmıştır. Eb'adehum, onları uzaklaştırmıştır. An rahmetihi, rahmetinden, bisebebi kufrihim, e, inkar etmeleri sebebiyle. Dolayısıyla fela yu'minune illa kalile, onlardan sadece az olanlar, az bir grup ne yapmıştır? İman etmiştir. Ki Abdullah bin Selam ve ashabi, Abdullah bin Selam ve onun arkadaşları gibi. Ya eyyühellezine, ey utul kitabe, kendilerine kitap verilenler. Aminu, iman ediniz. Bima nezzelna minel Kur'an, Kur'an'dan indirdiklerimize iman ediniz. Musaddikan lima ma'akum, yanınızdakini doğruladığı haldeki olan o Kur- Kur'an'a iman ediniz. Minet Tevrat, Tevrat'ta bulunan o yanınızdaki bulunan bilgileri doğrulayan o Kur'an'a iman ediniz. Min qabli en natmise vucuhen, o yüzleri silmeden önce, bizler o yüzleri silmeden önce, yani nemhu ma fiha, o yüzdeki olan organları yok etmeden önce, kiminel ayni, o gözleri, vel enfi, o burunları, vel hacibi, o kaşları, onları kaldırmadan, onları dümdüz etmeden önce, ki feneruddeha, o yüzü çevireceğiz, ala edbariha, önceki haline, yani fenec'aleha, onu yapmadan önce, kel akiffai, yani ense gibi, levhan vahidin, tek bir parça yapmadan önce sizler ne yapınız? İman ediniz. Evete len'alehum nemsahahum qiradeten, onları maymunlara çevirmeden önce Yani siz o kişileri maymunlara çevirmeden önce, mesh etmeden önce iman ediniz. Kema nasıl la'anna mesahna mesh ettiğimiz gibi ashab-ı sebti, o cumartesi ashabını, yani cumartesinde yasaklı olan şeyleri yaptıkları için ashab-ı sebt denilen o kişileri mesh ettiğimiz gibi e, siz de mesh etmeden önce iman ediniz. Minhum, o e, sebt ashabından. Ve kâne emrullahi, Allahu Teala'nın hükmü, kada'u hükmü mef'ula, yapılacaktır. Ve lemme nezelet, ne zaman ki bu ayet nazil oldu, esleme Abdullah bin Selam. Abdullah bin Selam Müslüman oldu. Fakile, deniliyor ki kâne bu bu tehdit kâne vaiden bir şartın, yani bir şarta bağlanan bir tehdittir. Efelemme esleme ba'dum, ne zaman ki o Yahudilerin bazıları Müslüman oldu, rufi'a, bu tehdit kaldırıldı. Bu bir görüştür. Vakile denmiştir ki yekunu tamsun ve meshun, o yüzlerin silinmesi olayı da ve meshun ve mesh edilme olayı da olacaktır. Kable kıyamet saati, o kıyamet kalkmadan önce bu şeyler, bu tehditler yerine getirilecektir. Yani bunlar hala Allahu Teala tarafından yapılması beklenilen şeylerdir diye bir görüş daha ne yapılmıştır, söylenmiştir. İnna Allah, muhakkak ki Allah la yaghfiru en yushrake, kendisine şirk koşulmasını affetmez. Değil işrake, şirki affetmez bihi kendisine, ama ve yaghfiru ma dune, onun dışındaki siva zalike minez-zunubi, onun dışındaki günahları Allahu Teala affeder. Tabi limen yeşâ'ul mağfirete lehu, kendisine mağfiret dilediği o kişilerden şirkin dışındaki günahları ne yapar? Affeder. Nasıl yani affeder? Ben yudhilehul cennete bila azabin. Yani azapsız bir şekilde o günah işleyen kişiyi cennetine sokar. Ve men şa'e, kim ki Allahu Teala onun azabını istemişse azzebehu, ne yapar? Onlara azap verir. Minel müminine, müminlerden. Bizunubihi, günahları sebebiyle ilk başta onlara azabını verir. Sümme ondan sonra yudhiluhul cennete, ondan sonra cennete ne yapar? Allahu Teala dahil eder. O Allahu Teala'nın bileceği bir şey. Ve men yüşrik billahi, kim ki Allah'a şirk koşarsa fakat iftara ismen, Allahu Teala'ya iftira etmiş olur. İsmen zemben azimen, büyük bir günahı ne yapmış olur? Allahu Teala'ya iftira etmiş olur. Elem tera, görmedin mi? İlellezine, o kişileri ki yüzekkûne enfusehum, kendi nefislerini temizlemeye çalışan o kişileri görmedin mi? Ki ve humul yehudu, Yahudilerdir. Haysu kalu, bu şekilde diyorlar ki nahnu ebnaullah, bizler Allah'ın çocuklarıyız. Ve ahibbauhu, Allahu Teala'nın sevdiği kişileriz. Ama ey leysel emru bi tezkiyetihim enfusehum, durum Onların kendi nefislerini temizlemesiyle olmuyor bu iş. Belillahu yüzekki. Belki Allahu Teala ne yapar temizler? Yutahhiru men yeşâ. İstediğini temizler. O da bil imani, iman ile temizler. Ve la yuzlamune yunkasune min a'malihim. Kendi yaptıkları amellerinden hiçbir şey eksiltilmez. Fetilen kadra kışratin nevati. Çekirdek kabuğu ağırlığınca da dahi olsa ne yapılmaz? Onların amellerinden hiçbir şey eksiltilmez. Unzur, bak ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mutaaciben, şaşkınlık içinde, keyfe yefterûne alallahil kezibe, Allah'a nasıl yalan iftira ediyorlar bizalike, bunları söyleyerek, ve kefa bihi, bu iftira yeterlidir, ismen mubinen, beyinen, açık bir günah olarak bu yaptıkları iftira yeterlidir. Ve nezele, nazil olmuştur, fi Ka'b bin Eşraf, Ka'b bin Eşraf ve nahvi ve onun gibileri hakkında, min ulemâ'il Yehud, Yahudi alimleri olan Ka'b bin Eşraf ve onun gibileri hakkında nazil olmuştur. Lemme ne zaman ki kadimu Mekke'te, bu Ka'b bin Eşraf ve onun arkadaşları Mekke'ye geldiler. Ve şahedu katla Bedrin, Bedrin e, ölülerine şahit oldular. Ve harradul müşrikine alel ahzi bi se'rihim. O intikamlarını almak üzere müşrikleri ne yaptılar? Böyle teşvik ettiler. Ve muharabetin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz'le savaşmalarını ne yaptılar? Teşvik ettiler. Ve dediler ki elem tera, özür dilerim, bu ayet nazil oldu. Nezele elem tera, görmedin mi ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ilellezine, o kişileri ki utu nasibe minel kitabı, kendilerine kitaptan bir pay verilen ki o Yahudilerdir. Yu'minune bil cibti ve tağuti sanemani li Kureyş'in, Kureyş'in iki putu olan cibt ve tağute ne yapıyorlar? İman ediyorlar. Ve yekulune, ve diyorlar ki lillezine keferu, o kafir olanlara şunu diyor ki, kimdir o kafir olanlar? Ebu Süfyan ve ashabi, Ebu Süfyan ve ashabına, arkadaşlarına. Hine kalu lehum, o Ebu Süfyan ve arkadaşları o Yahudiler dediklerinde, ne dediklerinde? Enahnu ehda sebila, yol olarak bizden mi daha doğru yoldayız? Ki ve nahnu, bizler vulatul beyti, beytin, Kabe'nin bakıcılarıyız. Neskil hacce, hacılara su içiririz. Ve nukrid dayfe, misafirleri doyururuz. Ve nefekul aniye, esirleri serbest bırakırız. Ve nef'alu ve nef'alu, bunları şunları şunları yaptığımız halde bizden mi daha doğru yoldayız? Em Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem, yoksa Muhammed mi daha doğru yoldadır? Vakat halefe dine ebai, atalarının dinine karşı gelmiştir. Ve kata'ar rahme, rahime, akrabalık bağlarını kesmiştir. Ve farakal harame, harem Mekke'den ayrılmıştır. Ya bunları yapan Muhammed mi bir daha doğru yoldadır? Yoksa bu kadar iyilik vasıflarına haiz olan bizler mi daha doğru yoldayız dedikleri zaman İşte o e, Kâb bin Eşraf on, onlar onun gibileri şunu söylediler. Haulâi, ey entüm sizler, ey Ebu Süfyan ve arkadaşları. Yani Yahudiler bunları söylüyor, bu kelimeleri. Sizler ehde daha iyi doğru yoldasınız. Minellezine amenu iman edenlerden, yani o Müslümanlardan sebilen yol olarak daha doğru yoldasınız diye ne yaptılar? Söylediler. İşte bunu söyleyen o Yahudileri sen gördün mü diyor Allahu Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Akvame daha doğru, tarikan yol olarak daha doğru yoldasınız diye ne yaptılar? Bu Yahudiler bu müşriklere söylediler. Aziz dostlarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Allahu Teala hepimize istifade etmeyi nasip eylesin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.